Güzelliklerle doludur. Cenneti hak edelim, cehennem ise boştur. Kapının etrafındaki yıldız bordürlerinin hiçbirinin göbek noktası birbirine benzemez. Allah'ın birliğine vurgu yapılmış. Hayat ağacı, güneş kursu, cennetin katmanları, İslamiyet'in sembolü hilal, içinde beylikler, devletler hilal altında camiye girebilir mesajı vermiş.
Hayat ağacı güzel.
Vazo içerisinden çıkan sarmaşık. Üzerinde üç boyutlu lotus. Lotus Hindistan'da, Afrika'da yetişir. O zaman Google amca da yok. Ecdat buraya üç boyutlu yapmış. Lotus bataklıkta büyür, beyazdır, nilüfer çiçeğidir, saflığı, temizliği, sonsuzluğu anlatır. Geldik en can alıcı noktaya. Kapının üzerinde muhteşem bir kitabe var. Kitabe botanik bahçe içerisine yazılmış. Botanik dil içerisinde sadeliğini koruyan bir kitabe.